Merhaba arkadaşlar. Bugün soslu çok lezzetli bir börek hazırlayacağım. Sosu için soda, süt, sıvı yağ, iki tane yumurta, biraz da tuzu uygun bir kabın içerisine alıp güzel bir sos hazırlayacağım. Yufkalarımı açacağım, sostan süreceğim. İçine peynir koyup saracağım. Ee, sardığım yufkaları borcama alacağım. Kestikten sonra kalan sosu da üzerine dökeceğim. Benimle beraber yapmak isteyenler için ölçüleri tam olarak vereceğim. beş tane yufka kullanıyorum bu börek için. Sosunu yaparken iki tane yumurta, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir şişe soda, iki tatlı kaşığı kadar da tuzu güzelce çırpıyorum. Sosumu hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum sostan bir kepçe yufkanın üzerine döküyorum. Yufkanın her tarafını bu sosla ıslatıyorum. Yufkanın bir kenarına bolca peynir koyuyorum. Yarım yağlı beyaz peynir kullanıyorum. Kenarlarını katlıyorum. Bir tanesini daha önce yapmıştım. Bu şekilde borcamıma diziyorum. Yufkamın dört tanesini peynirli yaptım. Bir tanesini de patatesli yapacağım. Çocuklar patatesli seviyor, peynirli sevmiyor. Patatesimi çiğ olarak rendeledim. Soğanımı da rendeledim. Sularını süzdüm. Süzdükten sonra baharatla lezzetlendireceğim. Yufkamın içerisine sosumu koyacağım. Patatesli harcımı da koyup aynı şekilde saracağım. Baharatı siz damak zevkinize göre koyabilirsiniz ama bazen soruyorlar siz ne kadar koydunuz onları da söyleyebilir misiniz diye. Ben bir tane patatesle bir tane soğanın içerisine bir çay kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Karıştırıyorum. Harcımı bu şekilde hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum yufkaları sosunu dökmeden önce dört parmak genişliğinde kesiyorum. Kalan sosu yufkaların üzerine eşit bir şekilde boşaltıyorum. Böreğimi hazırladım. Bütün sosu üzerine döktüm. Vaktiniz varsa iki üç saat bekletirseniz çok daha güzel olur. Ama ben bugün bir saat bekleteceğim. Daha sonrasında fırına vereceğim. Böreğimi bir saat dinlendirdim. iki yüz derecede fırına veriyorum. Kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Böreğim pişti. Fırından çıkartıyorum.